İşte sarayımız. Hadi girin. Hadi bacım girsene ya. Gir gir. Hadi hadi yürüsenize ya. Yürü yürü. Siz böyle göründüğüne bakmayın sakın ha. İçi saray gibidir saray. Hadi. Yuvanıza hoş geldiniz. İşte benim sarayım. Gelin sizi gezdireyim, gelin. Evet, burası sarayımızın mutfak kısmı. Merak etmeyin, hiç aç kalmayacaksınız. Aşçıbaşınız benim, gelin. Bu kapıda... Bir dakika. İşte burası da tuvaletiniz. Daha bitmedi. Su bulursanız banyonuz. Gelin.
Şey...
Heh.
Şimdi... Senin saray dediğin yer burası mı?
Aa, saray değilse yavrusu be koçum. Ne demişler? İki gönül bir olunca samanlık seyran olur. Buyurun salona hadi.
Ha. Senin ev mi burası?
Öyle sayılır. Ayıptır söylemesi, birkaç tane daha katım var ama en münasibi burası. Hadi bana eyvallah.
Şey...
He?
Ömer, bizim borcumuz ne?
Ya ayıp ettim be. Ne borcu ya? Hele bir yerleşin, sonra hesaplaşırız.
Sen var ya...
Ee? Üçkağıtçıyım mı demek istiyorsun?
Yo yo!
Yemezler. He?
Ama galiba iyi bir insansın.
Sağ ol. Görüşürüz.
Hı hı.
Güle güle oturun. Hadi eyvallah.
Sağ olasın. Üzgünüm Selcan. Seni daha iyi yerlerde yaşatmak isterdim.
Mutluyum ben. <laughs> İşte bizim de bir yuvamız oldu.
Dayanabilecek misin peki?
O ne demek öyle?
Baba ocağında rahattın, iyi yaşıyordun. Güçlüklerden söz ediyorum, yokluklardan.
Sen varsın ya Emrah. Yanımdasın ya, yeter bana. Seni seviyorum.
Şansın varmış, burada iş bulabildim. Sen de çalışmak ister misin? Burası işçi arıyor ha?
Sağ ol. Ben de havada bulup tavada yemeği tercih ederim.
Sen adam olmazsın oğlum, olmazsın.
Olacağım Emrah, olacağım. Adam olmak için para lazım oğlum. Bir gün onu da bulacağım, merak etme.
Hı hı.
Hadi iyi çalışmalar sana.
Peki, hadi görüşürüz.
İşler nasıl?
Bildiğin gibi ben. Ağır iş, canım çıkıyor ya.
Oğlum daha kolay işler var ama sen istemiyorsun ki.
Ben de istemiyorum Ömer. Lütfen Emrah'ı kolay dediğin işlere bulaştırma.
Haklısın be yenge.
Emrah, Emrah, Emrah.
Ne oldu? Yoksa yoksa sancı mı başladı?
Yo, daha çok var.
Ee, peki ne oldu?
Şey, şey için uyandırdım. Çocuğumuzun adı ne olacak?
Hı?
Ne oldu? Niye gülüyorsun?
Ya şimdi bizim çocuğumuz mu olacak?
Tabii olacak. Ben adını bile buldum. Kız olursa Ebru, güzel mi?
Çok güzel. Ya erkek olursa?
Onu da sen bul.
Hmm, dur bakayım. Mesela, mesela şey bir isim bulalım, yiğit bir isim. Şöyle cesur, kahraman böyle, ha?
İster misin bir de çocuk korkak olsun?
<laughs> Yok ya. O zaman en iyisi Murat koyalım.
İnşallah muradımıza ereriz.
İnşallah.
Hadi yatsana.
Yo, hayatta uyuyamam artık. Ebru musun, Murat mısın oğlum? Uyuyamıyoruz artık ya.